Herkese iyi günler. iki Kasım iki bin yirmi dört günlerden cumartesi. Öncelikle hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Şimdiden yorum ve beğeniler için teşekkür ederim. Umarım güzel bir hafta sonu geçiririz. Sevdiklerinizle güzel zaman geçirmeyi ihmal etmeyin. Ee, bu sebepten dolayı da Bitcoin kımıldamasın. Kendi kendine buralarda takılsın. Ee, sakin sakin böyle ufak eksi bir, eksi ikilere razı olduğumuz bir hafta sonu olsun. Yeşillerden umudumuz keseli çok oldu. Şurada seçim öncesi son hafta inşallah herhangi bir yerden şöyle sürpriz abuk subuk hareketler gelmez. Yataylıkla hafta sonunu geçiririz. Ee, biz de ufaktan bir kafa dinleriz diyelim. Şöyle kabaca Bitcoin'e bakalım. Bitcoin uzun zamandır takip ettiğimiz paralel kanal. <coughs> Pardon. Ee, üst banttan orta banda test, arkasından kanalımızı kırmıştık geçtiğimiz dönemde. A T H'a mı gidiyoruz falan derken tekrardan bir geri çekilme oldu. Kanalın içerisine geri geldik. Şöyle alttan mum kapanışlarından giden bir line vardı. Buralar etrafında dönüyoruz. Bir. İki. Yükselen trend temelli Fib'imizin bir seviyesinin üstüne geçtik. Fakat yine burada kalıcılık sağlayamadık diyelim. yedi yüz seksen altının üstündeyiz. Bir altında bir üstündeyiz. İç yapıyı görmek için yine yaptığımız trend temelli Fib'imize göre de yedi yüz seksen altısından red yedik. An itibariyle şu anda sıfır otuz sekizin üstünde kalmaya çaba sarf ediyoruz. E, Fib olarak görüntümüz bu şekilde. Yine red yediğimiz diyebileceğimiz belki de uzun zamandır yükselen kırmızı e, trend mumunun üstünde bir kalıcılık sağlayamayınca bir tık altına geri geldi. E, aslında bu tarz durumlarda ne diyoruz? Bir Fib seviyesini geçemiyorsanız bir alttaki Fib'e güç toplamaya geri dönersiniz. Yani işte yedi yüz seksen altıyı geçemedik, altı yüz olmadı, beş yüz olmadı, sıfır otuz sekize geldik. Ya da işte biri geçemedik, bir alttaki yedi yüz seksen altıya geri döndük arkadaşlar. Çünkü total olarak bizim yani yukarıya gidişimiz biraz zor, zorlanıyor. Piyasaya yeni paralar girmesi lazım. Altcoin'lerin sırtından bu fiyat nereye kadar döner? İşte izliyoruz. Böyle bir ileri iki geri, işte üç ileri iki geri, bu şekilde hareket ediyoruz. Maalesef gerçeklik bu. Ethereum'a baktığımızda ise Ethereum'da da bariz bir şekilde sıfır otuz sekiz ve altında tam altından geçen haftalık bandımızı geçemediğimizi görüyorsunuz. Ee, geçtiğimiz dönemde yukarı doğru üçgeni kırdıktan sonra sert bir hareket, üstüne iğne attı. Üçgenin dibini gördük. Tekrardan geçtiğimiz günlerde Yine aynı bölgeye bir iğne, tekrardan sert bir satış baskısıyla aşağıya döndük. Halen ilk baştaki üçgenimizin dibindeyiz. İki tane bile üçgen çıkardık burada. Bunu şu arada dün akşam çizmiştik, gözümüze karışıklık getirmesin. Uzun vadedeki günlük düşen trendi bu arada iğneledik dersek, hadi o da yapıcı. Ama yani yeter, daha bir kere, iki defa, üç defa iğneliyorsun. Bir artık arkadan hareket gelmesi, bir ivmelenmen lazım. Maalesef Ethereum'da bu hareketleri görmüyoruz. Yani bu hareketleri görmeyince de e, piyasa maalesef özellikle altcoin'ler herhangi bir yere gidemiyor. Ethereum Bitcoin paritesi zaten biliyorsunuz malum. İndikçe iniyoruz. Yani indikçe iniyoruz. Şunu biraz daha büyük zaman diliminde gösterirsek belki olduğumuz yer bir tık daha net anlaşılır. Uzun vadede takip ettiğimiz haftalıktaki e, F I B kanalımızın grafisi. E, geçmiş A T H'a Ethereum bu bölgelerden hareketine başlamış. Yani o bölgeyi haftalık olarak altına doğru giden, kapatan bir yapımız var. Kanalı zaten kralı çok oldu. Neredeyse kanal dibine gidiyoruz. Kanalın dibine gidiyoruz. Yani buradan söyleyebileceğimiz cümle, Ethereum dibin dibinde. Fiyat olarak Bitcoin'e karşı dibin dibinde. Daha bunun altına ne kadar inebilir? Ee, söylenecek çok da bir şey yok. Hazır haftalığımız açık, açıkken e, Dow Jones Endeksi haftayı nasıl kapattı? Geçtiğimiz hafta bir kırmızı mum, arkadan bu hafta ikinci bir kırmızı mum geldi. Bir dojimiz var diyebileceğimiz bir yapıda bir mum. Aşağı yukarıya bir iğnelemeler. Ee, S and P'ye baktığımızda ise güzel bir haftalık kırmızı mumları var. Aslında şöyle baktığınızda bu kocaman haftalık mumun büyüklüğü bir seksen altı arkadaşlar. Yani fiyat bir yere gitmedi. Fiyat bir aydır buradaki yükselen trendde yedi yüz seksen altıyı geçemedik. Geçemeyince e, biliyorsunuz yayında bir tane şu en son yaptığı yükselişin e, ne derler e, düzeltmede, düzeltmeden sonraki yükselişin e, fibini yaptık. Gördüğünüz gibi sıfır dörde kadar, e, sıfır iki yüz otuz altıya kadar bir teknik düzeltmesini yaptı diyebileceğimiz bir yapımız var. Bu arada bunun bacağını biz niye buradan yapmışız diye gözüm takıldı. Neden burada bir hata var gibi geliyor bana. Hangi zaman diliminde yaptık birden kafa gitti benim. Allah Allah. on beş dakikalıkta falan mı çizmişiz?
Yükselen trendimiz dört saatlikte mi çizmişiz? dört saatlikte çizmişiz. Altını öyle garip görünce ben de şaşırdım birden nasıl çizdik diye, kusura bakmayın. En son düzeltmesini yapmadığı bölgenin trend temelli F I B'i dört saatlikte sıfır beş. Gördüğünüz gibi buradan teknik iki yüz otuz altı düzeltme yaptı mı? Yaptı. Devamı gelir mi? İzleyeceğiz. Nasdaq'a baktığımızda da Nasdaq biliyorsunuz uzun vadede bir seviyesini yükselen trendde biri geçemiyordu. Bir tepe, ikinci tepe bayağı bir zorlandı burada. Onda da yaptığımız en son düzeltmeden sonraki F I B'de iki yüz otuz altının altındayız. Belki mumlarla daha aşağıya gitmiş midir? Yok, gitmedi. iki yüz otuz altılık bir düzeltme yaptılar. Ama işte keyfimiz yok. Keyfimiz yok. Yani, e, inanın şu piyasalardaki Amerikan baskısından çok sıkıldım. Çin'i o yüzden artık seviye, sevebilirim yani. Çin'i bu yüzden sevebilirim. Gelsinler şu piyasaya bir nokta dört trilyon dolar, e, bize bir şekilde belki bir denge yaratır. E, gına getirirler çünkü yani artık bıktık. Bıktık. Tek taraflı adamların ben ekonomisine göre hareket etmekten sıkıldım. Bu yapı böyle bir yapı değil. Teknik olarak böyle bir yapı değil. Ama işte insanların elini kolunu bağladılar maalesef. Birazdan da göreceksiniz. Bu arada total grafiğimizde gördüğünüz gibi kanalın üstüne gitmiştik ancak haftalıktan red yedik. Ee, arkasından da ufak bir geri çekilmesi var. İlerleyemiyoruz. Şöyle alttan bir tane destek çizgisi çizilecek bir mod var gibi geldi bana da. Gözümü nereden çizsem tam kararını veremedim. Şöyle mi desek? Şuradan şöyle falan mı desek? İkisi de oluyor. Bakın. bir, iki temas, üç temas, dört, beş temas, altıncı temas. Şöyle iki tane burada, e, kabaca bir destek noktası çizebiliriz. Bitcoin için arkadaş sakın bunları kırma demek istiyorum. Bu yapıyı kırma. İkisini de kırma. Kırarsa içimize böyle, e, başımıza hoş şeyler gelmeyecek gibi geliyor. Bu arada tekrardan Total iki düşen trendinin altına sarktı. Artık söylenecek laf yok. Söylenecek laf yok. Yani Bitcoin taşımak için herkes kendini feda ediyor. Burada da feda edenler altcoin'ler maalesef. Ah, pek hoşnut değiliz. Yani, e, aynı şeyleri söylemekten, e, bolca bütün yayınlarda da tekrarlıyoruz ama hoşnut değiliz. Dominans başını aldı gidiyor işte bundan kaynaklı.
Bitcoin'den çıkan bütün her şey, altcoin'lerden çıkan bütün her şey Bitcoin'e geçtiğini buradan görüyorsunuz. Others'a baktığınızda, Others diyorum, e, Tether dominansına baktığımızda da yani şuradaki iki tane yapıyı da kırmıştık. Aşağı doğru bir hareket başlamıştı. Gördüğünüz gibi ufaktan bir geri çekilme var. Yani totalde kripto camiasından Tether'e geçiş miktarı bu kadar. Yani şuradaki hareketleri takip edin. Çok fazla bir rakam değil. Dominansa baktığınızdaki mumu görüyorsunuz değil mi? Yani total kriptodan çıkan yüzde ile e, Tether, Tether'e geçen yüzde bir değil. Açık ve net bir şekilde altlar bir şekilde Bitcoin'i desteklemeye çalışıyorlar. Fakat bunda da başarılı değiliz gibi duruyor. Ve son olarak geldik balinalarımıza. Balinalarımız şu anda altmış nokta sıfır üçte, burayı sıfır beş gördük biliyorsunuz. İki gün öncesinde burası yirmi yedilere kadar çıkmıştı. on iki Bitcoin'lik bir azalma var. on iki dediğiniz yirmi dört bin Bitcoin yapar. Totalden baktığımızda ise sıfır beş dört bin Bitcoin'e kadar olanı burada. Yani dört bin Bitcoin sadece yüz ve altındaki cüzdanlara gitti. Buradaki e, geri kalan e, on ikinin karşılığı olan yirmi dört Bitcoin'in yirmi dört bin Bitcoin'i yirmi bin Bitcoin'i yine dört satırımızın içinden bir yere gitmedi. Yani total dört satırımızdan ekstrem bir azalma yok. Ancak üç satır olarak baktığımız bölgede bir yirmi dört binlik azalma mevcut. Likidasyon haritasında artık dün geceden itibaren yataya bağladık. Uzun vadeli baktığımızda ise e, aylardır gelsin de burayı kırsın, gelsin de burayı kırsın dediğimiz bölgeyi kırdı. Sonra gördük ki likidasyonda böyle bir gerçeklik yok. Altı üstü seksen milyon dolar gibisinden bir pozisyon likide edildi. Yani şurada gördüğünüz rakamlarda bir hata var. Ee, onu aslında bir ara inceleyip irdeleyip net öğrenmek lazım. Ee, fiyat likidasyonu buraya yazıldığında sanki e, burada etkileşimi, girişimi var. Ancak fiyat mesela buradan bastı short'u, okey. Bu buraya işlendi. E, buraya gitti, işlemi kapattı. Kapandığında sanki buradan şey kalkmıyor. E, fiyat kalkmıyor. Adam burada kârı aldı, işlemi kapattı, çıktı piyasadan. Bu burada kalıyor gibi. Yoksa burada gördüğünüz rakamlar biliyorsunuz gerçeklikte yok. İşte yazan rakam belli. E, işte yetmiş bin küsür. Ondan sonra e, likidasyon leverage'ı belli. Ama o döneme gitip baktığımızda gidip baktığımızda, şuradan açtığımızda o kırdığımız dönem, işte nereye baktık? Bitcoin'e baktık. Geliyorsunuz Bitcoin'e. Ee, şuradan ne desek, dört saatlik desek kırılımı yaptığımız zaman bellidir. Şuradaki rakamı gördük. kırk yedi milyon short pozisyonu, ilk çıkışında da kırk üç milyon toplamda yüz milyon dolarlık bir short pozisyonu geldi oradan. E, demek ki oradaki yapıyı biraz daha irdelemek gerekiyor. E, dün akşam Bitcoin E T F'lerinin sonunu görmemiştik. Günü eksi yedi yüz seksen Bitcoin'e kapattık. Yani BlackRock'tan bir şey gelecek mi dedik. E, alım ve satım gerçekleşmedi. Ethereum'a baktığımızda ise günü dört bin üç yüz otuzda kapattık. Zaten dört bin beş yüz taneyi tek kalemde Grayscale satmıştı. E, işlem yok. Dün kimse Ethereum'la ilgili bir işlem yapmamış. E, oradan da bir değişikliğimiz yok. Ve son olarak on iki saatlik yapımızda e, minör yükselen yedi yüz seksen altıdan red yedik. Yine minör yükselişimizin sıfır beş bölgesinden red yedik diyelim. Şu anda ikisinde de sıfır otuz sekizler bölgesinde tutunmaya çalışıyoruz. Uzun vadedeki trendin üstündeyiz. Üçgen formasyonumuza giden yolda ufak bir düzeltme yapısındayız. Acaba buranın hedefi geldi mi? Daha gelmedi. Az daha bir zamanımız var. İyi yerdeyiz. M A ellinin üstündeyiz. Ee, yakın vadede direnç destek diye bakacağımız noktalar dersek sıfırı geçemedik. Ee, ilk başta düşen trend ve M A elli yaklaşık altmış altı altmış yedi binler civarından geçiyor. Ee, düzeltme fibimizin ana desteğimiz iki yüz otuz altı, yaklaşık olarak altmış beş bin iki yüz doksan beşte. Aklımızda bunlar olsun. Yine şöyle yükselişten sonra yaptığı momentumdaki geri çekilmeyi görüyoruz. Arkasından umarız şu tekrardan büyük yükseliş dalgamız tekrardan gelsin demek istiyorum. Evet, fazla uzattım galiba. O bugün çok konuşmuşuz. Ee, hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Gece Saturday Night Show'da görüşünceye kadar hepinize sevgiler, saygılar.